Kampın ikinci gününden günaydın. Uyanır uyanmaz zihninizden geçenleri yazın demişti hocalarımız. O yüzden oturdum, yüzümü bile yıkamadan 3 sayfa yazı yazdım. Sonra hazırlanıp mutfaktan limonlu ılık suyumu alıp yoga yapacağımız alana doğru geçiyorum. Saat şu an 7.30 bu arada. Yaklaşık bir saat kadar sabah yogası yaptık. Pratiklerimiz başlangıç seviyesindeydi. O yüzden ilk deneyimim için oldukça rahattım. Dersten sonra kahvaltıya geçiyoruz. Bu sabah farkındalıklı yeme pratiği yapacağız. Bir tane zeytin aldık elimize. Önce zeytini inceliyoruz. Elimden kaydı düştü. Bakıyorum kimse gördü mü diye, herkes görmüş. Minik bir gülme krizinden sonra tekrar odaklanıyorum. Zeytini inceledikten sonra gözümüzü kapatıp kokluyoruz. İki parmağımızın arasında bastırıp hissediyoruz. Çıkardığı sesi dinliyoruz. Dudaklarımızın üzerinde gezdiriyoruz ve ağzımıza atıp ağzımızın içerisinde yavaş yavaş gezdirip daha sonra yiyip çekirdeğini inceliyoruz bu sefer. İzlerken garip geliyor olabilir ama bu şekilde yediğin zaman gerçekten tadı bir başka oluyor. Yeter bu kadar farkındalık deyip böreklerimizi gömüyoruz. Bugün Maral Şelalesi'ne gideceğiz. Amaç orada yüzebilmek. O yüzden içime bikinimi giydim. Türküler eşliğinde şelaleye iniyoruz. Dik merdivenli bir inişten sonra şelaleye ulaştık. 63 metre yüksekliğindeymiş burası. Türkiye'nin en büyük şelalelerinden biri. Şelaleye yaklaştıkça su öyle bir çarpıyor ki girmeden sırılsıklam olduk. Aşırı soğuk olduğu için cesaret edemedim ben girmeye ama Canan ve Aylin Hoca attı kendini suya. Biz de böyle kenardan onları izledik. Şelaleden ayrılıp İremit Camii'ne gidiyoruz. Burası iki katlı ahşap bir cami. İçerisi rengarenk motiflerle süslü. Hayatımda gördüğüm en farklı cami burası olabilir. Camiden çıktıktan sonra anıt ağaca doğru geçiyoruz. Yalnız ben bu yolun böyle olduğunu bilseydim altıma uzun bir şeyler giyerdim. Her yer diken doluydu. Neyse ki bir şekilde ulaştık. Bu ağaç 1200 yıllık bir ağaçmış. Ağaçları ne kadar çok sevdiğimi bilenler vardır. Hepsi böyle binlerce yıl yaşasa ve tek bir dalına bile zarar gelmese keşke. Otelimize geçtikten sonra yemek öncesi BBM uygulaması yapıyoruz. Bu çok eğlenceliydi. Kendimize vurup dans ettik. Kollarımıza, bacaklarımıza vurdukça sanki böyle bütün yorgunluğumuz akıp gitti. Sonra akşam yemeğine geçiyoruz. Emine yine döktürmüş.
Bu pancar kavurması. Malakto. Evet, bol cevizli, kişnişli.
Cevizli.
Bu da lor çorbası.
Hayatımda ilk defa lor çorbası içiyorum ve tadı mükemmel. Bir de şu malahto dediği yöresel lezzet kişnişli ve barbunyalı, ona da bayıldım. Bir de eriştenin üzerine bal döküp yiyorlarmış. Bunu daha önce hiç denememiştim. İnanılmaz lezzetli oldu. Yemeklerimizi yedikten, çaylarımızı içtikten sonra tekrar odamıza geliyoruz. Bu sefer meditasyon yapacağız. Meditasyonu çekmeyi unutmuşum ama full yatarak yaptık. Yani aslında uykuya hazırlık gibi bir şey oldu bizim için. Burada erkenden uyuyup erkenden uyanıyoruz. Bakalım yarın bizi neler bekliyor.